Anlama ve algılama yöntemi. Bu çok önemli bir meseledir. Şimdi bu velev ki zahiri fıkhi görünüyorsa ama itikad meselesidir. Çünkü bizim ehli sünnet olarak bütün itik, bütün meselelerimiz, inanç meselesi, Allah'ın emirlerini yerine getirme meselesi, sınırlarının, yasaklarının önünde durması meselesi nereden kaynaklanır? Yen kitapta, yen sünnette. Bu çizsi bizim kaynağımızdır. Bu çizsini nasıl anlarız? Çok önemli meseledir. Tarih boyunca sahabeden sonra ne olmuş? Bazı fırkalar çıkmışlar. Hatta sahabenin döneminde bazı fırkalar çıkmışlar. Nebevi metod, nebevi metodu, nebevi menheci bırakmışlar. Kendi yorumlarıyla, akıllarıyla kitap ve sünnetten fıkıh istinbat etmişler. Ne olmuşlar? Sapıtmışlar sırat-ı müstakimden. Bu da ilk fırka nedir? Haricilerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onların neyini vermiş? Haberini vermiştir. Bunlar dinden sapıtırlar. Onun için biz ehli sünnet olarak kaynağımız nedir? Bilmemiz lazım. Çünkü bizim bu Selef-i Salihin akidesi kitabı neyi anlatmaya çalışıyor? Burada biz kitap ve bizim derslerimizde kimlik tespit ediyoruz. Biz ehli sünnet isek ehli sünnet kimdir? Ne yapması lazım? Ve nasıl düşünür? Nasıl amel yapar? Biz bunu anladıktan sonra kendimizi hem amelimiz düzgün olur, hem kendimizi düzgün tanıtırız, hem de kendimizi savunabiliriz. Bir tane gelir bize bir suç ittiham eder. Der siz ehli sünnet böyle inanıyorsunuz. Biz öyle inanmıyorsak da ama bilmiyorsak deriz belki bu yamuk itikat bize mensuptur. Halbuki bize mensup değil. Bugün de çok insan var ehli sünnet adına ahkam kesiyor. Halbuki ehli sünnetin gerçek kriterlerinde yeri yoktur. Onun için biz anlamamız lazım. Şimdi menheci telakki nedir? Yani nereden dinimizi alıyoruz? Kitap sünnetten alıyoruz. Bunun üzerine ümmet icma etmiştir. Hariciler bile icma etmişler. Her çeşit bunun üzerine icma etmiş. İhtilaf nerededir? Kitap sünnetin anlamasındadır. Onun için menheci telakki alimler demişler. Algılama yöntemi. Yani o kitap ve sünnetten nasıl fıkıh istinbat ederiz? Nasıl fıkıh çıkartırız? Yani kitap sünnetin dilinden kim anlar?
Çocuğun dilinden kim anlar? Bir çocuk yeni dil açıyorsa kim anlar dilinden? Sadece anası anlar. Bir atasözü var eskilerden, diyorlar ki lalın dilinden anası anlar. Şimdi kitap ve sünnetin dilinden de kim anlar? Özel insanlar var anlar. Her sokaktan geçen adam anlamaz. Özel ehliyetin olacak, anlayacaksın. Neden çocuğun dilinden anası anlar? Çünkü anası o çocuktan haşir neşir olmuştur. Bir tane de ilimle haşir neşir olmasa ilmin dilinden anlamaz. Allah ve Resul'ün dilinden anlamaz. Sahabeler zamanında bile bütün sahaba Resulullah'ın dilinden anlamıyordu. Ana çizgisiyle evet Arapça inmiş, Kur'an muhataptır ama püf noktaları var. Özellikle güncel mesele var, istinbat var, anlamıyordular. Onun için Allah Teala diyor bir taife kalsın, cihada bile gitmesin, okusun dinini size yardım etsin, dininizi anlamada. İşte bu çok önemli meseledir. Çünkü kitap ve sünnet konusunda hariciler bile kitap ve sünnet diyorlar. Bakmayın bugün de mahalciler çıkmışlar. Yen Kur'aniyun Pakistan'da, Hindistan'da çıktı. Bundan iki yüz sene önce civarında sünneti inkar ettiler. Yani sünnet inkarcıları. Bunlar İngiliz'in şeyiyle çıkmış. Planlarıyla. Asıl ehli sünnette yoktur sünneti inkar eden. İnkar etmeye cesaret edememişler. Birinci mutezileler bile. Ama ne yapmışlar? Yorumla inkar etmişler. Bugün de adam ne diyor? Kur'an bize yeter. Onu da Resulullah haber vermiş. Diyor ki bir dönem gelir ki bir tane karnı tok yaslanmış. He? Ne diyor? Kur'an'da ne var ise alırız, o bize yeter. Ben Kur'an'ın bir misli gibi sünnet de verildi bana. Sünnet nedir? Kur'an'ın açıklamasıdır. Bunda bir sorunumuz yoktur ümmette. Ama ümmette ne zaman sorun oluyor? Kur'an ve sünnetten ne anlıyoruz? Bugün de biliyorsunuz bazı ilahiyetçiler var. Televizyonda çıkıyorlar, önlerine Kur'an'ı koyuyorlar. E ben Arapça biliyorum diyor. İlahiyetçidir, proftur. O ünvanı var zaten. Okuyor ayeti kendi yüresine göre, kendi kültürüne göre ayeti ne yapıyor? Açıklama yapıyor. Bunlar da var. Demek ki bunun bir kriterleri var, bir ölçüleri var. Bugündeki dersimiz ehl-i sünnet ne anlamış, kriterleri nedir? Kısacası derse girmeden önce tabi bizim hem ilmi hem genel ders olduğu için metini okuyup ondan sonra açıklama yapıyoruz. Bir özetlesek, toparlasak ehl-i sünnet vel cemaat Kitap ve sünnet asas kaynağımızdır, olmazsa olmazımızdır. Bunu anlamak için bize ne lazım? Alimler lazım. Alimler de kimlerdir? Resulullah'ın telebeleridir. Onlar da kimdir? Sahabe-i kiramdır radıyallahu anhum. Bunlar kitap ve sünnetten ne anlamışlar? Onun üzerine ittifak etmişler. Noktayı koymuşlar. Demişler ki bu ayetin anlamı budur, bu hadisin anlamı budur. Noktayı koymuşlar, iş bitmiştir. Bunun da adını ehli sünnet ne koymuştur? İcma. Ondan dolayı bizde üç tane asas kaynak var. Kitap ve sünnet dedik, her çeşit kitap ve sünnet diyor. Ama bu olmuyor, yetmiyor. Çünkü adam çıkıyor kitap ve sünneti kendi aynışına göre yorum yapıyor, zorluyor kendi istediğine göre. O zaman üçüncü şartı ehli sünnet koymuş. Kimse oynamasın kitap ve sünnetin Allah'ın istediğinde kimse oynamasın. O da nedir üçüncü şart? İcma. Sahabenin icmasıdır. Sonra ehli sünnet dördüncü şartı da koymuştur. Neden koymuştur? Ehli sünnet çok uzak düşünmüş. Çünkü ehli sünneti Allahu Teala yönlendirmiş bu işe. Ehli sünnet dördüncü mesele nedir demiş? Kıyastır. Kıyas ne için olmuştur? E zaten elimizde Kur'an, sünnet, bir de icma var. Bu kıyas ne gerek var? Kıyas nedir? Aynen kriterlerle, aynen aynıştan, aynen istinbattan güncel meseleleri tartmaktır. Yani güncel bir müşkülat geldi önümüze, sahabe gibi oradan kıyas yaparız. Hatta sahabenin rayından, yolundan çıkmayalım. Neden sahabenin rayından, yolundan çıkmayalım? Çünkü ayette diyor ki kim müminlerin yolundan başka yol saparsa sonucu ateştir diyor. Müminler kimdir? Tabi Resulullah'ın birinci toplum, birinci kuşak, birinci nesil Resulullah'ın telebeleri sahabe-i kiramdır. Onların yolu sırat-ı müstakim yoludur. Onların yolundan çıksak ne oluruz? Sapıtırız. Kısacası bu kadardır. Ehli sünnette bu olmasa olmazdır. Ehli sünneti kim temsil ediyor bugün de? Ehli sünnet yeni bulunmadı. Ha biz demedik ehli sünnet kitap sünnete uyar. Hayır. Ehli sünnet Resulullah'tan ashab-ı kirama, ashab-ı kiramdan tabi'in el-izam, tabi'in el-izamdan etba'u tabi'in el-a'lam. Ondan da dört imam. Dört imamdan da bugüne kadar onların peşinde giden ister itikadi medrese, Okul, ister fıkhi medrese bugüne kadar devam ediyor. Hepsi aynen kriterlerde elhamdülillah bin dört yüz sene elimize itikadımız, fıkhımız Resulullah'ın zamanında olduğu gibi bizim elimizde var. Hepsi de zinciriyle var. Böyle ezbere değil, senetsiz, sebetsiz de değil. Zinciriyle bizim elimizdedir. Biz de ona göre amel ediyoruz. Onun için biz ehl-i sünnet olarak iddialı konuşuyoruz. Sağlam yere ayak basmışız. Sağlam insanların eteğini tutmuşuz. Hiçbir sorunumuz yoktur elhamdülillah. Yani nebevi nebevi metodu bin dört yüz senedir bugüne kadar bizim elimize gelmiş ve biz de kıyamete kadar bunu taşıyacağız. Ümmet de bizden sonra biz yaşıyoruz elhamdülillah. Ondan sonra yaşar. Bazen az olur, bazen çok olur. Bazı ülkede az olur, bazı ülkede çok olur. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiş. La yezalu taifetun min ummeti kaimine alel hak. Her zaman bir azınlık var hak üzerinedir. Hak üzerine olan azınlıktır. Resulullah bunlara demiş guraba, fetuba lil guraba. İslam garip gelmiş, garip dönecek. Mekke'de garip geldi, bugün de hakiki İslam'a bağlayan gurbet içindedir. Bak biz bugün de Türkiye'de beş yüz sene hilafet devletinde hakiki İslam'ı yaşayan gurbettedir. Gurbettedir. E demek ki bu dinin kaderi böyledir. Biz sünnete bağlanacağız. Ehli sünnetin yolunda gideceğiz. Müjdeyi, müjdeye layık olacağız. Ehli sünnet bize neden, neden dediler? Ehil nedir? Yani onun ehli, sahibi, sünnetin sahibi. Bu derneğin ehli kimdir? Bu evin ehli kimdir? Sahibidir. Biz ehli sünnetiz. O sünnetin sahibiyiz. O sünneti ezberliyoruz, amel ediyoruz, ehliyiz. Biz ona sahip çıkarız, savunuruz, amel ederiz. Vel cemaat nedir? Ehli sünnet vel cemaat. Cemaat o sünnetin üzerine toplanırız biz. Başka şey bizi toplamaz. Hizip, grup, hoca, dernek bizi toplamaz. Bizi sünnet toplar bir araya getirir. Onun için biz ehli sünnetiz. İşte kısacası ehli sünnet Ne şeyhe tapar, ne mantıka tapar, ne akla tapar, ne de görüşe tapar. Nereden dinini alır? Kitap ve sünnetten sahabenin kurduğu kriter, kriterlerle ve onların aynen anlamalarıyla bu yol bugüne kadar bizim için devam ediyor. Kıyamet, kıyamete kadar da devam edecek. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de müjdesini aynen böyle vermiştir. Evet, şimdi bundan sonra okuyalım. Ondan sonra açıklarız inşallah. Buyurun kardeşim.
Ehl-i sünnet vel cemaatin nasları anlama ve delil olarak kullanma yöntemi.